Depremden çok etkilenen illerimizden bir tanesi Adıyaman'ımız. Sahabeler şehri Adıyaman. Burayı belki hepiniz hatırlarsınız. Burası Atatürk Caddesi. Atatürk Caddesi enkazdan sonra, depremden sonra bu haldeydi ve şimdi bu halde orada meydanıyla, çarşısıyla, Ulu Camisi'yle Adıyaman yeniden ayağa kalkıyor ve emin olun burada 4.17'de şehrin merkezindeki saat durmuştu. Biz sadece bu duran saati değiştirmedik. Orada bütün gönülleri fethetmek suretiyle Adıyaman'ımızı ayağa kaldırdık. 44 bin yeni konutuyla, yuvasıyla, küllerinden yeniden doğan Adıyaman'ımızın fotoğrafı. Bu da çok önemli. Burası dağları deldiğimiz 700 futbol sahası büyüklüğünde 5 milyon metrekare 18 bin konutu orada gece gündüz çalışarak inşa ettiğimiz Adıyaman İndere. Dünyada örneği yok. İddia ediyorum. Dünyada eşi benzeri yok, örneği yok. Bu konutlarda şu an milletimiz huzurla, güvenle, umutla yaşıyor.